Bugün sizlerle beraber tekrardan Blox Fruit'teyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlere kafamda görmüş olduğunuz arkadaşlar Ghoul'u nasıl alabilirsiniz? Yani menüden statımıza girince race'imiz ne arkadaşlar? Ghoul. Bugün size Ghoul nasıl yapılır onu göstereceğim. Ya şunun güzelliğine bak. Bir de karakterle çok uyumlu olma, karakter değişikliğine gittim. Sizce iyi mi? Yani böyle yaratık gibi oldum, böyle canavar gibi bakın. Hatta şu artık bir de arka pelerinim sizce nasıl? Bir de kafamdaki bu şeyler arkadaşlar. V3'üm şu anda Ghoul arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuna bakın. Evet, Ghoul V3'üm. Şimdi Ghoul olduğunuz zaman ne mi oluyor? Öncelikle ona gelelim. Ghoul olduğunuz zaman arkadaşlar bir can çalıyorsunuz. İki, daha az hasar yemeniz galiba var arkadaşlar. Ya da damage'iniz yükseliyor. Benim bildiklerim bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mesela şimdi şuna bastığım zaman şöyle vuruyorum ya mesela benim canım az. Vurduğum zaman onlardan can çalıyorum. Bence bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar Ghoul nasıl olabilirsiniz ondan bahsedelim. Arkadaşlar hemen gidelim. Öncelikle Ghoul olabilmek için arkadaşlar biliyorsunuz ki burada bizim bir adamımız var. Şöyle hemen arkadaşlar gidelim. Bu arada Death Step'i de aldım arkadaşlar. Şimdi bütün dövüş stillerini aldım. Hepsini 400 yapmam lazım. 5 tanesi bitti arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şurada gördüğünüz arkadaşlar gemiciğimiz var. O gemicinin oraya gitmemiz lazım. Şöyle hemen yamayı da kullanalım arkadaşlar. C'deki videosu yapmayı düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar bakın mesela Tuşitam nerede benim Tuşitam? Hemen Tuşi'ye bakmam lazım arkadaşlar. Tuşi'de 321, bu 300'lerde. Bu ikisini arkadaşlar tabii ki de fullemem lazım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi biz bu gemiye niye geliyoruz? Bu gemiye gelmemiz lazım. Çünkü bu gemiye gelmeden Ghoul olamazsınız. Mik mi Ghoul mu? Ghoul daha iyi arkadaşlar. Söyleyeyim onu. Yani bana göre daha iyi. Size göre bilemem. Şöyle hemen gelelim arkadaşlar geminin olduğu yere. Bu gemide bizim bir işimiz var. O işi yaparak Ghoul olacağız arkadaşlar. Hemen gelelim. Evet gemi al beni lütfen. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bakın. Aa bakın hatta boss var arkadaşlar. Bu boss'u kesiyorsunuz tamam mı buraya gelin. Hatta ben de bir keseyim. Üzerinden güzel şeyler düşebiliyor. Bu boss'u kesmemiz lazım. Niye mi? Server değişti değişti arkadaşlar. Buradan home point alın. Bunu kestiğiniz zaman size mavi bir meşale vermesi lazım arkadaşlar. Bu mavi meşalesiz yapamıyorsunuz maalesef. Ve ayrıyetten bakın bana vermedi ama onun ektoplazm verdi. O yüzden yaptım zaten. Arkadaşlar size veriyor tamam mı? İşte meşaleyi verdi. Şurada bakın şurada oluyor tamam mı? Ve ayrıyetten arkadaşlar level var mı bilmiyorum ama bunları keserek buradaki NPC'leri tam tamına arkadaşlar items'e giriyorum. Neredeymiş? Burada mı oluyordu bakalım.
Heh. Bunu 100 yapmanız lazım arkadaşlar. Ektoplazma. 100 yaptınız mı? Şuradaki şeyi aldınız mı? Aldınız. Tamam, güzel güzel. Arkadaşlar geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir adam var. Adı ne? Exprimik. Bununla konuşmanız lazım arkadaşlar. Bununla konuştuğunuz zaman bakın. Bende diyorsan sen ghoul'sun. Konuştuğun zaman eğer ki o mavi meşale ve 100 tane ektoplazm varsa arkadaşlar ghoul oluyorsunuz. Tabii ki ben bunu V3 yaptım arkadaşlar. V1 olduğunuz için yine yavaş oluyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı orası. Bence ghoul bayağı iyi, bir de V4'ü mükemmel arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sonuna gelmeden önce benim şu kasayı bir toplayayım ya. Arkadaşlar bu arada fullendim bu arada. 2550'yim arkadaşlar. Gaduman için uğraşıyorum. Yani Dark Step, Elektrik, Dragon Breath, Skungus ve Superhuman'ı 400 yaptım. Diğerlerini 400 yapıp arkadaşlar Gaduman'ı almak istiyorum. Evet, burada bir kasamız oluyor. Ve dediğim gibi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Ghoul bence bayağı iyi. Düşündüm düşündüm, alsam mı dedim ve aldım arkadaşlar. Siz de almanızı öneririm. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalıyorsunuz.